Herkese selam arkadaşlar. Bugün Oscar'la birlikte yeniden ormana gideceğiz. Çünkü geçen gün biliyorsunuz baltayı bulduk ve bu ormanı incelememiz lazım arkadaşlar. Köpek katili eğer buraya geldiyse o ormanda başka şeyler de olabilir. Oscar, hazır mısın oğlum ormana gitmeye ha? Buradan kankalara bir şey demek ister misin?
Like at, abone ol, ha bir de yorum yap kanka.
Size küsmüş. Size küsmüş arkadaşlar çünkü kanala abone olmuyor musunuz? Like atmıyor musunuz? Ve videolara yorum yapmıyor musunuz arkadaşlar? O yüzden Oscar Reis size küsmüş. Vallahi gönlünü nasıl alırsınız bilmiyorum. Hadi şimdi ormana gidelim. Arkadaşlar Oscar'la birlikte ormana girdik şu anda. Gel oğlum. Oscar yine sağa solu koklamaya başladı arkadaşlar. Abi bakayım, inceleyeceğim ya, inceleyeceğim. Ya başımıza umarım bir şey gelmez. Ama sıkıntı. Harbiden sıkıntı arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum biraz. Duymasın. Gel oğlum. Oscar hadi. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Köpek katilinin ne işi var? Benim ormanımda ne işi var ya? Zaten mahallede köpekler azalmaya başladı. Ben bir ufak şüpheleniyordum. Bir ufak şüpheleniyordum burada bir şey olacak diye. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Arkadaşlar Oscar yine önden önden koşuyor. Önden önden koşuyor ya. Sesi duydunuz mu? Baltayı bulduğumuz yerden bir ses geldi. Titriyorum ya, titriyorum. Seslere bak, seslere bak. Lan köpek sesleri geliyor. Köpek sesleri geliyor buradan. Ne alaka lan? Geçen videoda gördüğümüz kan hala burada duruyor. Köpek kanı bunların hepsi. Köpekleri öldürdü öldürdü, kanları buraya sürünmüş arkadaşlar ya. Kanları buraya sürünmüş. Bu arada Oscar bir önceki videoda eve gittikten sonra kötü oldu arkadaşlar. Şu an böyle yürüyemiyor, hareket edemiyor, yatıyor sürekli. Yani ben şeyden şüpheleniyorum. Bu adam köpekleri zehirliyor da olabilir. Zehirli bir şeyler veriyor olabilir. Bakın mesela azıcık yürüdük arkadaşlar. Videoya daha yeni başladık. Bakın yatıyor. Oğlum iyi misin? Bir de arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Geçen videoda da burada yatıyordu. İyi misin oğlum? Ha? Sen burada bekle istersen, ben sağa sola bakayım geleyim, tamam mı? Ver bir pati. Anlaşalım hadi. Tamam mı oğlum? Korkma sakın burada, tamam mı? Bir şey olursa havla bana.
Arkadaşlar Oscar harbiden yoruldu. Oscar harbiden yoruldu. Ben şöyle biraz aşağı doğru bir inceleyeyim. Bir şey varsa seslenirim. Baksanıza şuraya. Arkadaşlar bildiğiniz köpek tüyü bunlar ya. Oğlum sakın kaybolma ha. Bak kaçırır maçırır seni de öldürür, başımıza bela alırız. Lan lan lan. O ne lan? O ne? Oğlum ne lan bu? Köpek katili bu mu lan? Ama köpek katilinin tipi böyle değildi, kıyafeti böyle değildi. Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar gördünüz mü? Eski kıyafet. Eski köpek katilinin kıyafetiyle köpek katilinin maskesi. Oğlum köpek katili kostüm değiştirmiş lan. Kostüm değiştirmiş. Allah kahretmesin. Sağa sola bakıyor. Arkadaşlar biraz bunu takip edelim. Bunu birazcık takip edelim. Ne yapacak acaba? Görecek bizi, görecek. Elinde ne var acaba ya? Baltası bizde. Elindekini göremiyorum ki ne olduğunu. Oraya bıraktı. Geçen günkü kan. Aşağıda bir şeyler yapıyor. Göremiyoruz buradan, göremiyoruz. Şöyle azıcık aşağı ineyim. Aşağı. Sessiz olun, sessiz olun. Durum kritik, durum sıkıntı. Ne yapıyor lan orada? Ne yapıyor lan o? Ne yaptığını anlayan var mı?
O kostümünü değiştirmiş, yeni değil. Eski köpek katili ama kostümünü değiştirmiş. Ne yaptı lan kostümü? Kostüm elindeydi. Yaşadığımız olaya bakın. Lan ne yapacağız bu köpek katiline? Elindeki ne? Oha, satır. Elinde satır var. Bunu biraz daha takip edeceğim. Biraz daha takip edeceğim. Şöyle yukarıya doğru çıkayım. Aşağı doğru iniyor. Aşağı doğru gidiyor. Aa, gözüküyor, görecekti bizi, görecekti. Az daha. Geliyor, buraya geliyor. Buraya doğru geliyor. Oğlum tipine bakın. Koş. Koş peşinden, koş koş koş. Lan. Arkadaşlar ben mi yanlış gördüm? Buraya doğru gelmiyor muydu bu? Buraya doğru geliyordu. Bu kadar hızlı gitmiş olamaz. Neyse abi, başımıza hiç bela açmaya gerek yok. Tek başımayım. Oscar da yukarıda bekliyor. Oscar'ın başına da bir şey gelebilir. Ben hemen şu yukarıya doğru çıkayım. Orada bir şeylerle ilgilendi bu. Neyle ilgilendi onu bir görmem lazım. Ona bir bakmam lazım. Nereydi lan orası? Ha, şurası.
Lan. Arkadaşlar şu anda size bunu gösteremem. Şok olacaksınız. Gördüğüm şey çok kötü bir şey. Şok olacaksınız. Şerefsiz köpek öldürmüş lan köpek. Köpek öldürmüş. Oğlum. Yazık değil mi lan köpeğe? Bir de yavru köpek arkadaşlar ya. Şerefsiz köpek öldürmüş lan. Köpek öldürmüş. Gömüyormuş da ben... Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin. Yavru köpek lan bu. Ne istedin lan bu köpekten? Ne istedin? Köpek öldürmüş ya. Gerçi köpek katilinden başka ne beklersin ki? Köpek öldürecek tabii. Ne yapacak başka? Bu ne lan? Köpek katilinin eski maskesiyle kıyafeti. Köpek katilinin eski maskesiyle kıyafeti. Abi burada başka şeyler de olabilir. Burada başka şeyler de olabilir. Ben size diyeyim, burada başka şeyler de olabilir. Adam köpek... Bir dakika ya, bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu tılsım. Lan. Köpek resmi var üstünde, pati var. Şeytan sembolleri var. Bu ne lan? Aga. Aga bir şeyler oluyor. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bunun anlamını bilen varsa, veya bir fikri olan varsa hemen yoruma yazsın. Bir tılsım bulduk arkadaşlar şu anda. Tılsım bu. Bu bir tılsım. Bu bir sembol. Bu ne anlama geliyor ya? Bu ne anlama geliyor? Şu an kekeliyorum. O kadar şok içerisindeyim ya. Şuna bakın. Bir dakika, bunların hepsini alacağım. Bunların hepsini alacağım. Agalar yürüyün. Yürüyün çıkalım buradan. Lan! Lan Oscar yok! Oscar yok lan, buradaydı Oscar. Lan Oscar yok, nerede? Nerede lan Oscar, nerede? Oscar yok. Korktuğum şey başıma mı geldi lan, Oscar nerede? Lan Allah seni kahretmesin lan. Allah seni kahretmesin, buradaymış. Ödümü patlattın lan, ödümü patlattın yoksun diye. Şerefsiz. Az aşağıda yatıyordun sen demin.
Neyse arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Şu tılsımın anlamını çözmemiz lazım. Tılsımın anlamını çözmemiz lazım. Bunu tek başıma çözemem. Yorumlara yazacaksınız arkadaşlar. Delikanlı gibi yorumlara yazacaksınız. Diyeceksiniz ki abi tılsım bu anlama geliyor, bu şu anlama geliyor. Ne olabilirse yazacaksınız. Ve tılsımın anlamını yazar ailesi birlikte çözecek. Kanala abone oluyoruz. Like patlaması yapıyoruz. Ve yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.